Burası çok kalabalık. Sen böyle gel. Tamam. Burnun kapıya baksın. Gülfem Hanım'a uğur getir.
Gülru, her yerde seni aradım. 40 yılda bir yardım edeceksin. Ne işin var senin burada?
Gülfem Hanım gelecek ya, odayı havalandırdım.
Ben her gün bu odayı havalandırıyorum. Bir daha bu odaya benim iznim olmadan girmek yok. İlla işe yaramak istiyorsan çiçekçiye git.
Ama Gülfem Hanım gelecek. Onu karşılayacaktım. Cenazede yanına gidemedim ben. Bir başsağlığı bile dileyemedim.
Çok alınmıştır Gülfem Hanım eminim. Orkideler hazırmış. Çiçekçi aradı.
Köşkün her tarafı orkide dolu. Papatya alayım.
Gülru, ben ne dediysem onu yap.
Tamam.
Babana da söyle daha taziye gelecekler olabilir. Arabalarla ilgilensin.
Tamam Halide Hanım.
Ay dur yavaş kendini sakatlayacaksın.
Gülfem Hanım geldi mi?
Defile provasına gitti cenazeden sonra öyle diyorlar.
Konuşma öyle, konuşma. Baba, ben çiçekçiye gidiyorum. Halide Hanım dedi ki kapıda gelenlere baksın dedi. Arabalara falan daha gelen giden olacakmış çok.